Haşimoto tiroidi ve beslenme tedavisi arasında nasıl bir ilişki vardır? Haşimoto tiroidi otoimmün bir tiroid hastalığıdır ve tiroid bezinin iltihaplanmasına neden olur. Bu nedenle doğru beslenme semptomların yönetiminde önemli bir rol oynamaktadır. Öncelikle iyot alımına dikkat etmek gerekir. Tiroid hormonlarının üretimi için iyota ihtiyaç vardır. Deniz ürünleri, iyotlu tuz, süt ve süt ürünleri gibi iyot içeren besinleri tüketmek iyot seviyelerini destekleyebilir. Ancak iyot alımını aşırıya kaçırmamak da önemlidir. Çünkü aşırı iyot alımı bazı tiroid fonksiyonlarını daha da fazla bozabilir. Ayrıca antiinflamatuar besinlere odaklanmak da önemlidir. Haşimoto tiroidi iltihaplanma ile ilişkilendirilebilir ve antiinflamatuar besinler vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Yapılan bazı çalışmalarda Haşimoto tiroidi olan kişilerin gluten tüketiminden sonrasında otoimmün reaksiyonlarının artabileceğini göstermiştir. Son olarak sağlıklı bir diyet benimsemek ve sağlıklı vücut ağırlığını korumak da önemlidir. Yeterli miktarda protein, sağlıklı yağlar, kompleks karbonhidratlar, lif ve vitamin mineral açısından zengin besinleri içeren bir beslenme düzeni takip etmek genel sağlığınızı destekleyebilir. Açıklama kısmına dikkat etmeniz gereken 10 maddeyi ekliyorum. Sevgiyle kalın.